40 yıldan bu yana ülkemizin önünde çok büyük bir engel olmuş olan, büyümemizin, kalkınmamızın önünde büyük bir ayak bağı olan ve binlerce şehit vermemize neden olan terör belasından kurtulmanın eşiğindeyiz. Ve bu anlamda devam eden çalışmalar var. Türkiye yüzyılına başladığımız şu önemli süreçte terörden kurtularak, birlik beraberliğimizi daha da kuvvetlendirerek, etnik kökeni ne olursa olsun herkesin kardeşçe bu ülkede hiçbir ayrım yapmadan geleceğe güvenle, huzurla baktığı Türkiye yüzyılını hep beraber inşa ettiğimiz terörsüz bir Türkiye'yi inşa ederek Türkiye yüzyılında ülkemiz güçlenerek yoluna devam edecek. Bundan şüphemiz yok. Terör örgütü kendini fesheder, silahlar gömülür, bırakılır ve Türkiye terörsüz bir Türkiye'ye adım atmış olur. Bu konuda Adalet Bakanlığı olarak da bizim takip ettiğimiz hususlar var. Herkese düşen sorumluluklar var. Bu sorumluluklar noktasında hep beraber el birliğiyle ülkemizi inşallah terörden kurtaracağız ve 40 yıldan bu yana ülkemizi sıkıntıya sokan bu terör belasını sona erdirerek çocuklarımızın, gençlerimizin geleceğe huzurla bakmasını inşallah sağlamış olacağız.